Hadi göster göster yumruk manyağı yaparım. Thor sen de oğlum, bunu sana bıraktım. Baba Thor. Thor. Çekicini döv oğlum bari. Dövme. Iron Man bakıyor arkadaşlar. Iron Man'le Superman şu anda birbirlerini kesiyor. Ben bu yeşil feneri dedim. Hah, Iron Man kendine geldi. Iron Man şimdi dalıyor. Dal oğlum. Of. Güzel vurdu. Flash'a dal. Superman. Lan Wonder Woman mu? Ablacım bak neden böyle yapıyorsun? Lan. Bak kafanın yüzünde atırım Wonder. Kafanın yüzünde atırım Wonder. Şunu indir, şunu indir, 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 indir. Oo, Thor'u gördünüz mü arkadaşlar? Tam bir gentleman. Tam bir gentleman. Abi Flash kaldı. Flash'ı sağlı sollu dövüyorlar.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle karşınızda. Bugün G T A beş modlarında gördüğünüz gibi arkadaşlar süper kahramanlarla beraberiz. Bu tarafta Marvel karakterlerinden Örümcek Adam, Thor, Iron Man, Captain America ve Hulk var arkadaşlar. Karşı tarafta da D C karakterlerinden Wonder Woman, Batman, Superman, Yeşil Fener ve Flash var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım hangi taraf galip gelecek bunu göreceğiz. D C mi yoksa Marvel mı? Kadın süper kahramanlardan arkadaşlar sadece Wonder Woman var, o da D C tarafında. İstiyorsanız şöyle dövüşe başlayalım. Güçlerimiz arkadaşlar bizim takımın gücü dört yüz, karşı tarafınkini ise sekiz yüz yapmayı planlıyorum ki iki katımız olsun, bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek bunu göreceğiz. İstiyorsanız şöyle dövüşe başlayalım. Eğer böyle daha çok dövüş istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kavgaya tutuştular bile. Kimi kime vurduğu belli değil. Şöyle aralarını atla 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 dur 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 dur. Bakalım bizim takım mı kazanacak yoksa D C takımı kazanacak, bunu göreceğiz. Ben Örümcek Adam'la oynuyorum bu arada. Aralarında duruyorlar, bazıları duruyor, bakın bak bazıları o Iron Man Wonder Woman'a fena vurdu, şu Batman döveyim ben de, Batman döveyim, bazıları durabilir arkadaşlar. Bunun sebebi çok pet spamlandan olabilir. Hulk şu anda Batman'e dalmış durumda. Hulk Batman'e dalmış durumda. La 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 yavaş ya yavaş, sen kime vurdun sanıyorsun? Flash, Flash, Flash indir, Flash indir, Flash indir. Aha yallah yakaladım Flash. Hop üstüne atladım Flash'ın. Oralarda bazen birbirlerini kesiyorlar. Neler olduğunu ben de anlamıyorum. Şu yeşil feneri döverim. Arkadaşlar daha önce hiç yeşil fenerin videosunu çekmedim. İsterseniz yeşil fenerin videosunu da çekebiliriz. Ama hiçbir özelliği yok yani. Şöyle. Ben bu yeşil feneri döveyim. Yeşil fenerli bırak. Arkadaşlar adamların yani D C karakterlerin güçleri bizim iki katımız. Şöyle aralarında şöyle bir dalış yapacağım. Hop. Ay Thor'a geldi. Thor'a geldi. Ulan hangisi benim karakterim hiç bilmiyorum. Herkes tekmiş gibi davranıyor. Dur. En son bayanı dövün. En son bayanı dövün. Ay en son bayanı dövecektim ama olmadı. Oo Kaptan Amerika da fena dalıyor. Fena dalıyor. Lan yeşil fenere bak, az önce dövdüm ya, intikam oluyor bende. Şşt, yeşil. Senin ismin neden yeşil? Kamera çok uzaktan değil mi arkadaşlar? Biraz yakından alalım istiyorsanız şöyle. Heh. Bakalım kimler gidecek? Flash, Flash kendine gel. Flash kendine gel. Al sana, al oğlum, al oğlum. Oh, fena dövüyorum.
Bakalım arkada kimler kimi dövüyor. Şöyle biraz anlatmak gerekirse Wonder Woman'dan Thor'a bir yumruk geldi. O arada geldim. Batman'e dalıyorum. Batman yarasa adam. Yarasa adam göster güçlerini hadi. Hadi göster güçlerini, yumruk manyağı yaparım. Thor sen döv oğlum bunu, sana bıraktım. Baba Thor. Thor çekicini döv oğlum bari. Dövme. Iron Man bakıyor arkadaşlar. Iron Man'le Superman şu anda birbirlerini kesiyor. Ben bu yeşil feneri dedim. Hah, Iron Man kendine geldi. Iron Man şimdi dalıyor. Dal oğlum. Of. Güzel vurdu. Flash'a dal. Superman. Superman. Aslında burada arkadaşlar bence en güçlüsü siz. Bence en güçlüsü arkadaşlar burada Superman. Çünkü kendisi bir tanrı. Sizin sizce en güçlü kim? Yani kim kazanır? Bunlardan en iyisi kim? Ben Superman diyorum. Çünkü kendisi bir tanrı, ölümsüz gibi bir şey yani. Şöyle Wonder Woman, Wonder Woman, Woman. Abi Hulk'a vurdum, Hulk'a vurdum. Yanlışlıkla Hulk'a vurdum. Şöyle aralarına geliyor Flash. Flash bu arada arkadaşlar en sona kalmanın peşinde galiba. Ne yaptığını ben de bilmiyorum oralarda. Bunu indir. Oo, Flash'la Batman bana dalıyor. Flash'la Batman bana dalıyor. Hala ölen giden yok. Abi Batman'e elimin tersiyle efsane vurdum. Superman. Superman. Flash. Flash geldi. Oo, Flash'cığım. Vallahi bunu yumruk manyağı yapıyorum. Arkadaşlar ben neden ölümsüzüm? Çünkü ben ölürsem buradaki dövüş bitmiş olacak. Bunu izleyemeyeceksiniz. Bazı arkadaşlarımızın yorumları olarak yani sen neden ölümsüzsün diye. Çünkü ben burada ölürsem yani burada kaç beş kişi bana alacak. Hepsini dövemeyeceğim için ben öldükten sonra herkes yani dövüşü bırakacak. Bu, bu sırada dövüş e, video bitmiş olacak. Bunun ne anlamı kaldı o zaman? Şöyle bir şey yapabilirim. Aha Batman ölmüş lan. Batman. Abi Batman gitmiş arkadaşlar. Batman gitmiş. D C tarafı bir kişi kaldı. Bir kişi eksildi pardon. Bir kişi kaldı diyor. Şöyle Superman'e de vur. Superman'e de vur. O Hulk var. Abi D C'nin D C'nin işi zor arkadaşlar. D C bitti. Marvel alacak gibi. Marvel alacak gibi. Superman. Superman attı üstüne. Örümcek adam. Kaptan Amerika dalıyor. Kaptan Amerika dalıyor. Bu arada D C D C'den Batman gitti. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Yeşil. Yeşil. Al sana yeşil. Dur şöyle biraz kaçıyormuş gibi yapayım. Aha. Yeşil fener de mi gitti? Lan olamaz. D C tarafı üç kişi kaldı. Arkadaşlar yeşil fener. Fener gitti. Lan Wonder Woman mu? Ablacım bak neden böyle yapıyorsun? Bak. Bak kafanın yüzünde atırım Wonder. Kafanın yüzünde atırım Wonder. Şunu indir, şunu indir, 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 indir. Oo, Thor'u gördünüz mü arkadaşlar? Tam bir centilmen. Tam bir centilmen. Abi <laughs> Flash kaldı. Flash'ı sağlı sollu dövüyorlar. Flash kaldı. Flash'ı sağlı sol, sağlı sollu. Superman. Abi olamaz böyle. İki katı canımız var. Bizden bari bir kişi ölsün. Wonder Woman da gitti. Flash gitti. Flash kaldı arkadaşlar. Superman. Superman de ölmüş. Şöyle Flash'ı döveyim. Flash'ı döveyim. Flash'ı döveyim. Abi D C karakterleri bildiğiniz yenildi. Marvel'dan kimse ölmedi ya. Marvel'dan kimse ölmedi. Iron Man nasılsın canım? Arkadaşlar Iron Man'in göğsü gerçekten ışık saçıyor şöyle bakarsanız. Oh, Iron Man. Arkadaşlar gördüğünüz gibi D C karakterleri Marvel karakterlerine yenilmiş oldu. Flash, Superman, Wonder Woman, Batman, Yeşil Fener, Marvel karakterlerinden Örümcek Adam, Iron Man, Hulk, Kaptan Amerika ve Thor'a karşı mücadelesinde gördüğünüz gibi D C karakterleri kaybetti. Marvel karakterleri kazandı. Marvel karakterlerinden hiç kimse ölmedi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle daha çok video istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Biz yayınlar. Hoşçakalın. Bay bay.